Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, duyularımız ve aklımız ile ulaşamayacağımız, geçmişe ve geleceğe ait hepimizin merak ettiği bilgiler vardır. İnsanların ilmiyle ulaşamayacağı bu bilgiler Kur'an-ı Kerim'de gayb olarak ifade edilir. Gayba ait bilgiler yalnız Allah'ın bildiği ve Allah'ın bilinmesine izin verdiklerini tarafından bilinen olmak üzere ikiye ayrılır. Sadece Allah'ın bildiği kısım mutlak gayb olarak tanımlanır. Müminlerin en büyük özelliği de bu bilgilere iman etmeleridir. İnsan, melek, cin veya herhangi bir varlığın bu bilgilere ulaşması mümkün değildir. İnsanlar için gayb olan ve Allah'ın katında gizlediği her bilgi melekler ve cinler için de gayiptir. Fakat melekler ve cinler yaratılış olarak insanlardan farklı varlıklardır. Fizik ötesi varlık olmaları, hızlı hareket etmeleri ve daha uzun yaşamaları insanların sahip olmadığı bilgilere ulaşabilme imkanı sağlayabilir. Bu özelliklerine rağmen onların da gaybi bilgilere Allah'ın izni dışında ulaşmalarının mümkün olmadığını Kur'an ayetlerinden öğrenmekteyiz. Kur'an'da Allah'ın bir halife yaratacağım sözü üzerine meleklerin Adem neslinin yeryüzünde kan dökeceğine dair öngörüleri, meleklerin insanların bilmediği hususlar hakkında bilgi sahibi olduğunu ima eden ayetlerdendir. Fakat bu bilgilerin mutlak ve sınırsız olmadığı Bakara suresi otuz ikinci ayette meleklerin kendi dillerinden ifade edilir. Rabbimiz, seni bütün eksikliklerden tenzih ederiz. Senin öğrettiklerinden başka hiçbir bilgimiz yoktur. Bu itiraf bize meleklerin Allah'ın izin verdiği dışında başka bir bilgiye vakıf olmadıklarını gösterir. İslam alimlerine göre cinler de mutlak gaybı bilmezler. Fakat uzun süre yaşadıkları ve meleklerden haber sızdırabildikleri için insanların bilemediği bazı hususlara vakıf olmaları mümkündür. Kur'an'da Cin suresi sekiz dokuzuncu ayetlerde daha önce cinlerin gökten bilgi aldıkları ama artık engellendikleri anlatılır. Sebe suresinde de ağır işçi olarak çalışan cinlerin Hazreti Süleyman'ın öldüğünü fark edememeleri gaybı bilmedikleri vurgusu ile ifade edilir.